Salihli Ovası'nda domat ve tekir cinsi zeytinde hasat başladı. yüz on bin dekar alanda zeytin hasadı yapılan üreticiler sezondan umutlu. İlçede zeytin üretiminin geçmişini anlatan Salihli Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç, buraları dedelerimiz ve atalarımızdan kalan, yıllar önce arpa, buğday, hububat ektiğimiz yerlerdi. Bizler kimi yerde sulanabilen, kimi yerde susuz yetiştirmek için zeytin ağaçları diktik, dedi. Salihli Ovası'nda yetmiş iki bini sofralık, otuz beş bini yağlık olmak üzere toplam yüz on bin dekar alanda zeytin üretimi yapıldığını anlatan Yalvaç, Salihli olarak zeytin üretimine çok büyük katkımız var. Yetiştirdiğimiz zeytinler hem yağ hem aroma olarak hem de lezzet ve tat olarak çok iyi seviyededir. Yetiştirilen ürünlerin bir kısmı zeytinyağı olarak çeşitli firmalar tarafından ihraç edilmektedir, diye konuştu.
Bu gördüğümüz yerler dedelerimizden, atalarımızdan kalan ve arpa buğday ektiğimiz, hububat ektiğimiz yerlerdi. Buralara kimi yerde su çıkartarak, kimi yerde su yaparak e, zeytin ağaçları diktik. Sahil ovamızda yetmiş iki bini sofralık, otuz beş bini yağlık olmak üzere yüz on bin dekar yakın bir zeytinimiz oldu. E, ve üretime çok büyük katkısı var. Ki ovamızdaki, köylerimizdeki yetiştirdiğimiz zeytinlerimiz gerçekten hem yağ olarak, hem e, aroma olarak, hem lezzet ve tat olarak çok iyi seviyededir. E, bir kısmı yağımız e, çeşitli işletmeler tarafından ihraç edilmektedir. E, biz zeytinciliği sahilde çok çok daha ileri safhaya getirmek, bununla ilgili kooperatifler kurmak ve kendi ismimizi, kendi isim hakkımızı sahilimizin e, isminde nasıl Salihli dokuz yüz kirazımız var ise yine Salihli e, tescilli, coğrafi işaretli bir yağ işletmesi, ya, e, kooperatif kurmak istiyoruz. Bu konuda zamanı geldiğinde devlet büyüklerimizden, Sayın Valimizden, Tarım Bakanlığımızdan bu konuyla ilgili destek istiyoruz ve çiftçimizi e, bu emeklerini, bu alın terini çok daha iyi seviyeye getirmek istiyoruz. Ovamızdaki zeytin ve zeytinyağı o kadar çok kalitelidir ki bizler e, birçok burada arkadaşımız, çiftçimiz, üreticimiz e, dünya çapında yapılan zeytinyağı yarışmalarında birinci gelmiştir. Bu da bizi gururlandırmıştır, sevindirmiştir.